Bir siyasi şey, hamle.
Evet. Şimdi e, telefon hattında Türk Eğitim Derneği Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu var. E, İstanbul'daki konuklarımı da e, rica edeyim. Onun görüşleri belki sizde e, bazı e, görüşleri de uyandırabilir. Sayın Pehlivanoğlu, iyi akşamlar. Son derece açık tabii bir e, kaos bizi bekliyor mu? Ne dersiniz Anayasa Mahkemesi'nin bu kararından sonra?
İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar. Ee, hayırlı olsun. Yeni bir sorunumuz daha oldu. Ee, sanki Türkiye'de sorunumuz azmış gibi yeni bir sorunla daha karşı karşıyayız. Öncelikle şununla başlamak isterim. Dershaneler kapandı deniyor. Aslında dershaneler kapanmadı. Bunun altını bir çizmemiz lazım. Dershanenin ismi kapatıldı. Yani alınmış olan karar sonucunda dershanelerin ciddi bir kısmı ismini, tabelasını değiştirip temel liseye dönüştü. Şunu sakın unutmayın, temel liselerde e, yapılan açıklamalarda ders saati yirmi beş saatti. Yani yarım gündü. Ve okullarda ise bu özel okullarda kırk beş kırk kırk beş saat, devlet okullarında ise en az otuz dört saattir. Yani sonuç itibariyle dershaneler kapandı deniyordu. Kapanmadı, zaten kapanamazdı. Bunun da altını çizerek söylemek istiyorum. Çünkü Türkiye'de bir alışkanlık var. Biz bunu hep Türk Eğitim Derneği olarak kağıt mühendisliği diyoruz. Sorunun kaynağını ortadan kaldırmadan bir kararla, bir kanunla e, kararlar alıyoruz. Sorunun gerekçesini ortadan kaldırmadıktan sonra sonuç ortadan kalkmıyor. Dershanede böyle bir şeydi. Tekrar ederek söylemek istiyorum ki dershaneler zaten kapanmamış. Dershaneden daha büyük bir kaos ve tehlikeyle karşı karşıya kalmıştık. Bunun adı da okulların dershaneleşmesiydi. Çünkü o süreçte bir özel okullar, zaten Sayın Tezkan'ın söylediği gibi özel dersler daha fazla, yer altına dershaneleşmesi daha fazla e, ortaya çıkmıştı. Ama bütün bunların yanında da devlet okullarında güya çözümü günde yedi sekiz saat veren öğretmenimize üç kuruş ek saat ders ücreti vererek bunların dershane öğretmenliği yapabileceğini hayal etmek. Ve maalesef Türkiye'deki sosyal adaletsizlik, körüklenmiş olan sosyal adaletsizlik daha üst bir noktaya gelecekti. Herkes çok iyi biliyor ki biz Türk Eğitim Derneği olarak dershane sisteminin Türkiye'nin en büyük kaosu ve gerekçesinin ortadan kaldırılması gereken en büyük hedefi olduğuna inananlardanız. Ama şunu sakın unutmayalım ki böyle kararlarla dershane kaldırılmaz, isim ve şekil değiştirilir. Şimdi gerekçeli karara geldiğimiz, karara geldiğimiz zaman tabii ki bu oy çokluğuyla alınmış bir karar. Gerekçeli kararı görmemiz gerekir. Ama sonuç itibariyle e, Milli Eğitim Bakanlığı'na temel lise başvuruları gerçekleşti. Bir kısım dershaneciler dershanelerini kapattılar. Buradan sonra ne olacağına umuyorum ki Milli Eğitim Bakanlığımız son sınavlarda yaptığı gibi değil de hızlı bir karar alır. Kaos olmasının önüne geçer ve okullarda da alınmış olan kararlardan çünkü geri dönülmesi gerekir. Şunun altını da çizmek istiyorum ki dershaneler eğitim vermez.
Eğitim veren yerler okullardır. Bizim yapmamız gereken şey topyekün bir eğitim reformuyla dershane ihtiyacını dünyada olduğu gibi kurs gereksinimine dönüştürmektir. Ee, tabii ki bunu süratle Milli Eğitim Bakanlığı değerlendirecek. Biz de yarın sabah kendi gerekli kurullarımızla bu konuyu değerlendirip nasıl bir yol haritası olması gerektiğini kendi önerilerimizi ortaya koyacağız. Ama e, şunun altını da çizmek istiyorum ki çünkü Sayın Tezkan dedi ki e, fırsat eşitliği dedi. Dershaneler fırsat eşitliği getirmez. Niçin getirmez? Köydeki çocuk anası kolundaki bileziğini satarak iki bin liralık dershaneye giderken bugün Türkiye'nin en pahalı okulundaki çocuklar da yirmi beş bin lira vererek gidiyorlar. Türkiye'de savaşılan e, miktar, yani kavga edilen kontenjan sayısı e, yirmi otuz bin civarındadır ve bir milyon sekiz yüz bin kişi sınava girmektedir. Ama orta öğretimi düzeltmeden yüksek öğretimi düzeltemezsiniz. Bizim Türk Eğitim Derneği olarak yaptığımız çalışmalarda da bunun süreci beş yıl gerektirmektedir.
Peki efendim. Ee, çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Pehlivanoğlu yayınımıza katkınız için. Ee, bitirdik efendim. Bilmiyorum bu konuda söyleyecekleriniz var mı?
Ben fırsat eşitliği demedim.
Ee, uzun boylu konuştunuz tartış.
Aynı şeyi söyledim. on beş bin liraya da dershane vardı. üç bin ama hiç olmazsa iki bine üç bine giden de ne olduğunu görüp bir şeylerle bir hazırlıkla sınıfa, şeye, sınava girme imkanı sağlıyordu en azından.
Tamam. Şimdi herkes bakacak.
O da dershaneler arası başka bir eşitsizlikti. Neyse, uzun bir konu.
E tabii ki.
Yani on beş bin liralık giden, üç bin liralık giden de aynı eğitimi almıyordu. Bu sefer dershaneler arasında da bir hiyerarşi problemi vardı. Dershanelerden kurtulmamız lazım. Neyse, bu iptalden sonra belki daha böyle tedrici, kalıcı bir şey buluruz.
Sağlıklı bir yola girilebilir mi diyorsun?
Yani bundan geri dönüş olmamalı.
Peki çok teşekkür